Hocam Anlatır'dan herkese merhabalar. Ben Esra Hoca. Bugün sizlerle beraber altıncı sınıf Türkçe isim çekim eklerinden söz edeceğiz. İsim çekim ekleri bizim için kıymetli bir konu. Çünkü önümüzdeki sene yedinci sınıfta fiil çekim eklerini göreceksiniz. İkisini karıştırmamak için dikkat etmemiz gerekiyor. Haydi hazırsak başlıyoruz. Evet, bu videomuzda isim çekim eklerinden söz edeceğimizi söylemiştik. Bizim için kıymetli bir konu. Daha detaylı bir şekilde öğrenmek isterseniz bu ve benzeri konuları hocam anlatır nokta com'a tıklayarak canlı paket derslerimizi inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Peki o zaman bakalım bu derste neler var? Kök nedir? Öncelikle bunu bilmeliyiz ki ek nedir onu da öğrenmiş olalım. Yani bir kelimeye baktığımızda kökünü ekini inceleyebiliyor muyuz, anlayabiliyor muyuz? Bunu bir görelim. Hal yani durum eklerinden söz edeceğiz. İyelik, sahiplik eklerinden bahsedeceğiz. Adı üzerinde bir şeyin bize ait olduğunu göstermek için ne yapacağız? Ek kullanacağız. Fakat bu bana, sana, ona, bize, size ve onlara ait olabilir. O ekleri göreceğiz. Çoğul ekinden bahsedeceğiz. Soru eki nasıl yazılır? Hangi şekillerde karşımıza çıkar? Ve son olarak ilgi yani tamlanan ekini göreceğiz. Sıfat tamlamasında da yine karşımıza çıkan bir konuydu. Haydi o zaman şöyle bir bakalım kök nedir? Bakın gördüğünüz üzere burada bir görsel vermişiz bir ağacın kökü olarak. Şimdi neden ağacın kökünü görsel alıyoruz? Çünkü kökten başlayarak bir ağaç büyür ve meyve verir. Bu meyveleri üzerine eklenen ekler olarak da düşünebilirsiniz. Kök ise en yalın hali, küçültülebilen ve anlamlı olan en küçük parça eşittir kök diyebiliriz. Mesela kitap kelimesi. Kit şeklinde söyleyebilir miyim? Hayır. E hocam kit diye bir şey var derseniz dikkat. Ben her zaman ne yapacağım ek almış kelimede? En anlamlı küçük parçaya ve onunla anlam ilişkisi barındırana bakacağım. Göz kelimesi kök durumunda, martı kelimesi kök, ev kelimesi kök durumundadır. Peki bunların ek almış şekilleri nasıl olur? Hemen görelim. Ek ise bir kelimenin üzerine eklenen, kimi zaman o kelimeyi türeten, kimi zaman da belli noktalara doğru çekimleyen eklerdir. Bu yüzden Türkçe'de ekler yapım eki ve çekim eki olmak üzere iki parçada incelenir. Kitap az önce kök durumunda demiştik hatırlarsanız. Çığ ise yapım eki olarak karşıma çıkıyor. Beşinci sınıfta yapım ekini görmüştünüz. Yani yapım eki ne demek? Kelimenin üstüne yeni bir ek gelir. Bu ekle birlikte artık biz ne yaparız? Kelimeyi türetmiş, yeni bir anlam kazandırmış oluruz. Kitap satan kimse oldu. Göz kelimesi kök durumundayken gözlük yine yapım eki almıştır. Gözüme taktığım alet anlamında.
Martı kök durumundayken martılar, lar burada çekim ekidir. Hocam çoğul eki değil miydi? E tamam, zaten çekim ekinde bu derste neler var kısmında aslında çekim eklerinin başlıklarını incelemiştik. Çoğul eki bir alt başlığımız olacak bizim. Buna dikkat ediyoruz. Ev kelimesi yine kök durumundayken den ayrılma hal ekidir. Az sonra göreceğim. Ama büyük başlığa bakın, ekleri ikiye ayırıyordum ya, yapım çekim olmak üzere. Buradan eğer işte evden evsiz, evcilik gibi kelimeler olsaydı türemiş olacaktı. Fakat burada evden şeklinde olduğu için çekim eki olacak. Aslında çekim ekinin mantığı kelimeyi türetmeden onu herhangi bir yöne doğru bildiğimiz çekimlemek diyebiliriz. Evet, hal durum ekleri nelerdir? Şöyle bir bakalım. Bunlar eş anlamlı biliyorsunuz. O yüzden iki farklı kelimeyi de görürseniz aynı şey olduğunu bilin. Türkçe'de kelimenin beş farklı hali vardır. Peki bu beş farklı hal nedir? Yalın, yönelme, bulunma, ayrılma ve belirtme hal eki olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada yalın hal dediğimiz aslında az önce gördüğümüz kök olarak karşımıza çıkıyor. Bakın kökler herhangi bir ek almazlar Türkçe'de. Ne kim sorusuna, yükleme sorulan, fiile sorulan genellikle ne kim sorusuna yanıt verirler. Mesela okul burada dediğimde burada olan ne? Burada yüklem burada olduğu için bunu sorduk. Okul. Demek ki burada kelimem kök halinde, yani yalın. Neden? Üstüne herhangi bir ek almamış, okul kök durumunda olduğu için. Yönelme haleki Türkçe'de A ya da E ekleriyle yapılır. Fakat şunu unutmayın. Sadece sesli harfle yapılan eklerde araya kaynaştırma harfleri girebilir. Biz bunlara yardımcı harfler de diyorduk. Yaşasın olarak kodlamıştık Y Ş S'ni. Niye biliyor musunuz? Şimdi düşünsenize. Eğer sesli harfle bitiriyorsak biz kelimeyi, üstüne gelecek A E burada görünmez hal alır. O yüzden araya Y ekleyebilirim. Nereye, kime sorularına yanıt verir. Okula geldiğimde olduğu gibi. Nereye geldim? Okula geldim. Okul kök durumundayken A yönelme halekidir. Bulunma haleki D D, T T eki olarak karşımıza çıkmaktadır. Soruları nerede, kimde olarak görünmektedir. Okuldayım dediğimizde neredeyim? Okuldayım. Bakın buradaki da yine bulunma halekimiz. E hocam bu ne? Ona az sonra geleceğim, merak etmeyin. Ayrılma bir diğer adıyla çıkma. Bunu da yine bilmenizde fayda var. Çıkma hal eki danden, tanten olarak karşımıza çıkar. Nereden, kimden olarak görebiliriz. Bakın okuldan çıktım. Nereden çıktım? Okuldan çıktım olarak görebilirsiniz. Belirtme hal eki. Bu ise I, I, U, Ü eklerinin almasıyla oluşan bir haldir. Neyi, kimi sorularına yanıt verir. Okulu seviyorum dediğimizde neyi seviyorum? Okulu.
U burada hal ekidir diyebiliriz. Peki hemen şöyle bir bakalım etkinliğimize. Aşağıda verilen kelimeye istenilen durum eklerini getirelim demiş. Bir de bize ek almış şeklini vermiş. E o zaman yalın hal orman. Yalın adı üzerinde hiç değiştirmeyeceğim. Tekrar orman olarak yazabilirim. Sonra bakıyorum yönelme hal eki ekle diyor. Yönelme A E'ydi. Nereye? Ormana. Bulunma D D T T ormanda. Ayrılma danden tanten olduğu için ormandan şeklinde karşımıza çıkabilir. Belirtme hali ise I, I, U, Ü şeklinde karşımıza çıkabiliyor. O yüzden ormanı, mesela ormanı seviyorum, neyi seviyorum? Ormanı seviyorum şeklinde düşünebilirsiniz. Gelelim iyilik. Şimdi iye de sahip de aynı anlama gelmektedir. İyelik, sahiplik bu nedenle aynı eki temsil eder. Peki ne demek? Örneğin elimde görmüş olduğunuz kalem bana aitse benim derim. Sana aitse, sen tekilsen sana, yani kalemin şeklinde. Ona aitse, bir başka kişi ise eğer kalemi demem gerekiyor. Bize, ben ve benim çoğunluğuma aitse kalemimiz, size, siz ve çoğunluğunuzsa, yani sen ve çoğunluğunsa kaleminiz. O ve onların çoğunluğuysa eğer o zaman onların kalemleri şeklinde çekimlerim. O zaman eklerimizi daha detaylı görelim. Tekil birinci şahıs ben olarak karşımıza çıkar. Hatırlarsanız Türkçe'de altı tane şahısım vardı. Tekrar ediyorum. Tekiller ben, sen, o, çoğullar biz, siz, onlar olarak karşımıza çıkıyor. Ben dersem eğer ekleyeceğim ekler ım, im, um, ümdür. Bakın kedim derken burada m eki. Tekil ikinci şahıs iyelik eki dediğimizde sen olarak karşımıza çıkıyor. Aldığı ekler ın, in, un, ün ya da zaten sadece n olarak da görebiliriz. Burada çünkü gördüğünüz üzere kedi dediğimizde i sesli harfle bittiği için tekrar kedi in demene gerek yoktur. Sadece neyi ekliyorum? Sessiz harfimi ekliyorum. Kedin oluyor. Tekil üçüncü şahıs o olarak karşımıza çıkar. I, i, u, ü ya da s, si, su, sü. Aslında bu s az önce yaşasın olarak gösterdim ya, oradaki s'dir. Ekstra bir ek olarak düşünmeyin bunu. Ben yine de göstermek istedim. Kedi i diyemeyeceğiz değil mi? Çünkü neden? Bakın ikisi de sesli. Ne yaptım? Araya S harfi aldım. Onun kedisi oldu. Çoğul birinci şahıs biz olarak karşımıza çıkıyor. Imız, imiz, umuz, ümüz şeklinde. Kedimiz olarak karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz üzere miz aldı. Çoğul ikinci şahıs yani sizde ınız, iniz, unuz, ünüz, kediniz. Hocam ya unuz getirseydik olmaz mıydı? Kedinuz. Hayır. Çünkü Türkçe ünlü uyumuna sahip bir dildir. Dolayısıyla kediniz derken buradaki i ince bir ses olduğu için, harf olduğu için getireceğim ek de ona benzedi. Çoğul üçüncü şahıs iyelik ekleri onlar olarak karşımıza çıkıyor. Ları, leri olarak görebiliriz. Onların kedileri. Zaten başına gerekli şahısları getirdiğinizde otomatik olarak bunu zihninizde düşünecektir. Çünkü gündelik hayatta çokça kullanıyoruz. Peki etkinliklerimizi de şöyle pekiştirelim bir.
Aşağıdaki altı çizili kelimelerde bulunan iyelik eklerini yazalım. Saçlarımı yeni boyadım. Bakın saçlarım demiş bize. E, o zaman burada ım mı var? Evet, ım vardır. Peki kime ait bu? Bana, yani birinci tekil şahıs iyelik eki. Şahıs iyelik eki diyorum. İ nokta E dedim. Montunu giy ki üşüme. Sen montunu giy. Senin montun. O zaman burada un var. E bu da ikinci tekil şahısa ait, yani sen kişisine ait diyebiliriz. Bahçelerinde çeşit çeşit meyve var. Onların bahçeleri. Burada ları leriyi görüyorum. O zaman bunu yazdım. Kime ait? Onlara. Yani üçüncü çoğul şahıs iyelik eki. Arabasını çok beğendim. Onun arabası. Burada sı ekini görmekteyiz. Tekil, üçüncü şahıs iyelik eki olarak burada tanımlayabiliriz. Çoğul yani çokluk eki nedir? Türkçe'de çokluk eki larler ile yapılmaktadır ve eklendiği kelimeye bir nesneden ya da herhangi bir varlıktan daha fazla olma durumu katmaktadır. Örneğin öğrenci kelimesi burada yalınken, tekken öğrenciler dediğimde çoğul oluyor. Öğrenciler derse zamanında geldiler dersek çoğul eki almıştır. Bahçede rengarenk çiçekler açmış dersek yine çoğul. Kuşlar sabah erken saatte ötmeye başladı. Raflarda yeni kitaplar dikkatimi çekti. Arabalar sokakta uzun bir kuyruk oluşturdu dersek, burada kuş, raf, araba, çiçek, öğrenci yalın telaffuz edilirken öğrenciler, çiçekler, kuşlar, raflar ve arabalar birden fazla olma karşılığını verir bize. Peki soru eki nedir? Türkçe'de soru ekleri mı, mi, mu, mi şeklinde karşımıza çıkıyor ve bunun aslında birden fazla yine varyantının şeklinin olmasının nedeni de yine ünlü uyumudur. Çünkü eğer ben kendinden önceki kelimenin ince harfle bittiğini biliyorsam m ya da mi, daha kalınlarla bittiğini görüyorsam şöyle incede daha doğrusu mi ya da mü, çünkü bunların olduğunu biliyoruz. Kalınla bittiğini görüyorsam m ya da mu şeklinde düşünebiliriz. Gelin hemen şöyle bir uygulayalım ki kafamız karışmasın. Fakat size çok önemli bir uyarım var. Soru ekleri ne yapılır? Tabii ki kendinden önceki kelimeye mutlaka ayrı yazılır. Fakat isterse üstüne şahıs eki alabilir. Bakın konuyu anlamayan var mı? Kendinden öncekine ayrı yazdım. Sınavın yarın mı? Kendinden öncekine ayrı. Sen de bizimle gelecek misin derken gelecek misin olacak burası, hemen düzeltelim. Yine ayrı şekilde yaptım. Dışarıda hava çok sıcak değil mi derken yine ne yapmış olduk? Burada değil mi'den ayrı yazdık. Şimdi dikkat ettiniz mi? Ben buraya misin yazarsam ne yapmış oldum? Aslında mi soru ekim, Fakat üzerine gelen sın, sin, sun, sün eki sen olarak çekimleniyor. Sen gelecek misin? O zaman bu nedir? Tekil ikinci şahıs eki olarak karşımıza çıkıyor. Demek ki soru ekleri kendinden öncekine ayrı yazılırken üstüne şahıs eki alabiliyormuş. Evet, gelelim ilgi ekimiz yani tamlayan ekimiz. Şimdi bizler isim tamlaması yaparken tamlayandan ve tamlanan oluşturabiliyorduk. Aslında ekler de aynı şekilde buradan isimlerini alıyorlar. Peki nedir ilgi eki? In, in, un, ün eklerinden bir tanesiyle yapılır diyebiliriz. Yine bu şekilde farklı farklı görmemizin nedeni de farklı varyantları olması ünlü uyumuna uymasını gerektirir. Peki hangi anlamı korur burada? Bir sahiplik bildirir. Yani mesela biz burada kedinin tüyü dersek, hemen deneyelim. Hemen isim tamlamalarını bir hatırlamanızı istiyorum. Burada kedinin tüyü. Bakın nin var gördüğünüz üzere. Az önce görmüş olduğumuz ü eki var bir de. Bunlar nedir? Buradaki nin ilgi eki olarak karşımıza çıkıyor. Ü ise az önce gördüğüm neyin tüyü? Kedinin. O, ona ait. Tekil üçüncü şahıs iyelik ekidir. Hocam ben bunu nereden anlayacağım? Bakın tüy kime ait diye sorun. Yani ikinci kısım hep kime ait diye sorulur ya da neye ait? Neye ait? Bir aitlik bildirmek zorunda çünkü niye? İyelik, aitlik, sahiplik bildiriyordu hatırlarsanız. Kediye ait. O zaman buradaki nın, nin, nun, nün neymiş? İlgi ekiymiş, yani tamlayan ekiymiş diyebiliriz. Hemen şöyle bir bakalım. Ali'nin kitabı masanın üzerinde duruyor dersek. Bakın burada nini gördüm mü? Evet. Kitap kime ait? Ali'ye ait. Hemen şuraya da bir gönderme yapalım yazım kurallarına. Dikkat ettiyseniz özel isme geldiği için çekim ekleri özel ismin üstüne geldiğinde kesme işaretiyle ayrılır. Bunu da unutmuyorsunuz. Ali'nin kitabı dediğimizde burası ilgi ekidir. Kedinin tüyleri az önce verdik. İlgi eki. Okulun bahçesi. Bahçe nereye ait? Neye ait? Okula ait. Yine ilgi eki. Ayşe'nin çantası yerde kalmış. Nın nin kimin çantası? Ayşe'nin. Bakın yine kime ait sorularını sordum. Çocuğun sesi koridorda yankılandı. Ses kime ait diye soruyorum. Çocuğa ait. In, in, un, ün ekimiz yine burada ilgi. Hocam buradaki yumuşak G nedir? Aslında o çocuktu. Üzerine ne yaptı? Ünlüyle başlayan bir ek aldı. Çünkü çocuk nun diyemeyiz. Çocuk un demek zorundayız. Dolayısıyla buradaki iki sesli harf arasında kalan sert ünsüz yumuşadı. Yumuşamaya girdi. Gündelik hayatta zaten çocuk un demediğiniz için buradan da aklınızda tutabilirsiniz. Peki gelelim bakalım isim çekim eklerini öğrendiğimize göre sorularımıza geçelim. Alıştıran soruda demiş ki aşağıdaki cümlelerde bulunan altı çizili kelimelerden hangisi kök halinde değildir diye soruyor bize. Bakalım hangisi değil. Aldığın çiçek beni çok mutlu etti. Çiçek kelimesi burada ne durumundadır? Kök durumundadır. Çünkü herhangi bir ek almamış. Bana değildir diyor, bu gitti.
Omzum tutulduğu için dönemiyorum. Bu bir dursun. Makineye çamaşır attım, çamaşır kök durumunda. Bahçeden topladığı meyve ile bizi karşıladı, meyve de kök durumunda. Ama şimdi omzum kelimesine bir bakalım mı? Omzumu aslında kelimenin kökü nedir? Omuzdur. Fakat bana ait olduğunu göstermek için üzerine ne almışım? Um ekini almışım. Burası kökken burası tekil birinci şahıs iyelik ekidir. E, o zaman bir çekim eki mi almış? Almış. Demek ki kök durumunda değil. Cevap B şıkkı olmalı. Gelelim bakalım pekiştiren sorumuza. Aşağıda verilen cümlelerden hangisinde çoğul eki ve bulunma hal eki aynı anlamda kullanılmıştır diye soruyor. Bakın çoğul ekimiz larler olarak karşımıza çıkıyor. Aynı kelimede kullanacak, ona dikkat ediyoruz ve bulunma da da d, ta t diyebiliriz. Şu an bu şekilde yazmamız yeterli. Hemen bir bakalım. A. Odasına yeni taktığı lambaları çok beğendim. Şimdi burada lar bir tane var. O da lambalar kısmında. Lar var gördüğünüz üzere, evet çoğul eki. Ama I ise lambalar ı derken o lambaları anlamında kullanmış. Burada iyelik var. Herhangi bir belirtme var. Herhangi bir bulunma hal eki kullanılmamış. Evet, çekim eklerinden hal eki almış fakat biz bulunma arıyoruz. Gitti. Sabahları o da çok mutlu uyanır derken sabahlar ı derken yine yukarıda olduğu gibi çekim ve durum var ama bu bulunma hal eki değil, bu da gitti. Evlerde bulunan küçük ev aletleri epey masraflı derken yine burada baktığımızda larler şeklinde çoğul eki aldığımı görüyorum. D ise bulunma hal eki olarak karşımıza çıkıyor. Yukarıda yazmıştık. Peki benden ne istiyordu? İkisini aynı kelimede kullanmamı. O zaman evet burada var ama D'ye de bakalım. Yarınlara olan merakı hiç bitmiyor. Bakın yarın kökken lar çoğul eki. A E neydi? Yönelme hal ekiydi. Eğer bana yönelmeyle aynı kelimede kullan deseydi cevap bu olurdu. Fakat bulunmayla aynı kelimede olsun dediği için cevabımız C şıkkı olmalı. Peki gelelim zorlu soruya. Bakalım zorlu soruyu cevaplayabilecek misiniz? Sizler de benimle birlikte çözmeye çalışın. Şimdi bakalım bize bir bilgi vermiş. Buna göre öğrencilerden hangisi yanlış cümle kurmuştur diyor. Bakalım acaba tanımımız ne? altı B sınıfında bulunan Hüseyin, Bilal, Fatma ve Filiz'e Türkçe öğretmenleri isim çekim ekleriyle ilgili bir ödev vermiştir. Öğretmen öğrencilerden aynı cümlede hem yönelme hem de ayrılma. Bakın yönelme aynı cümlede istiyor bakın. A ya da E'ydi. Bu sefer aynı kelime demiyor, cümlede olacak. Ayrılma da dan, den olarak karşımıza çıkıyordu. Bulunan bir soru cümlesi yazmalarını istemişlerdir. Dikkat, soru diyorsa biz burada mı, mi, mu, mü gibi ekleri göreceğiz. Aslında üç boyutlu bir soru olacak bu bizim için. Öğrencilerin kurduğu cümleler ise şunlarmış. Hüseyin demiş ki, denizden çıkıp sahile yürüyüşe mi gittin diye sormuş. Evet, burada soruya uyum sağladı. Bir tane şöyle hatta artı atalım, olmayanlara eksi atalım. Soruya uydu.
Şöyle bir tablo yapayım kafanızın karışmaması için. Bakın önce yönelme, buraya ayrılma, buraya da soru eki diyorum. Şimdi öncelikle soru eki almış burası. Şöyle de ayıralım. Soru eki aldığını görüyorum. Denizden derken ayrılma hal ekini de aldığını görüyorum. Sahile derken yönelmeyi de aldığını görüyorum. Demek ki Hüseyin doğru cevaplamış. Bana yanlış olanı sorduğu için Hüseyin'i elemiş olduk. Bilal demiş ki elindeki ışık birden kırmızıdan maviye mi döndü? Mi var, soru eki almış. Kırmızıdan derken dan var, ayrılma almış. Maviye derken A E yönelme var. O zaman Bilal de doğru cevaplamış. Fatma demiş ki buradan sonra ne yapalım demiş. Şimdi burada ne yapalım derken bizim öğrendiğimiz mı mi mu mu yok. O yüzden bu bir dursun zaten. Ayrıca buradan derken danden ayrılma var ama yönelme bulunmamakta. A E kullanılmamış. Fatma yanlış cevap vermiş. Filiz'e bakalım. Sen hiç ormandan şehre yürümedin mi? Mi'yi gördüm. Evet, soru eki kullanmış. Ormandan derkenden ayrılma kullanmış. Şehre, bu sizi yanıltmasın. E hocam burada yok ki şehre kelime kökü değil mi? Değil. Tıpkı omuz kelimesinde olduğu gibi düşme yaşanmış. Şehir edir bu. Yönelme haleki almış. Filiz de doğru cevaplamış. O zaman bunu da eledik. Peki doğru cevabımız ne oldu? Fatma oldu. Çünkü yanlış bir cümle yapısı kurmuş. Peki zorlu sorumuzu da cevapladığımıza göre sırada altın bir soru var. Altın sorular biraz daha zorlayıcı sorular. Bakalım kimler doğru cevaplayacak, merakla bekliyorum. Cevaplarınızı yoruma yazabilirsiniz. Bu videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.